Merhaba. E H M üç yüz fit e, ısıtıcının kralı diye bilinir. on numara beş yıldız bir cihaz. Lafımız yok. Ama şu kalibrasyon var ya, bizi mahvetti. Tır, tırnaklarımızı kırdı. Tırnaklara bak. Perişan etti. Şimdi herkesin bildiği bir şey var. Nedir? Kalibrasyon. Akvaryum suyunu ölç. Kaç çıktı? yirmi altı. Değil mi? Şu mavi sabit, kırmızıyı yirmi altıya getir. Ya da yirmi beş çıktı. yirmi beşe getir. Getirdik diyelim. yirmi beş. Ondan sonra kaç istiyorsun? otuz. otuz değil mi? otuz istiyorsun. Hemen ben şunu şuraya koyayım. otuz derece istiyorsun. Bu sefer kırmızı sabit, maviyi otuza getirdik. Ne oldu? Tamam. Kalibrasyon işi bitti mi? Bitti. Tamam. Ama peki şimdi akvaryum suyu sıfıra gelelim. Aynı e, şeye gelelim geri. Kutudan çıktığına. yirmi altıya sıfır. Şimdi akvaryum suyu yirmi iki de, yirmi bir derece. Değil mi? Kırmızı yirmi bire getireceğiz. Tamam. Hadi başlayalım. Kırmızıyı, tabi burada tırnaklarıma bakın. Kırmızı yirmi bire getirmeye çalışıyoruz büyük bir çabayla. Getirelim. yirmi bire. Tabi getiremiyoruz. Helal olsun ya. Milyonlar ve dünya parası ver ve halimize bak. Vallahi helal olsun ya. Getiriyoruz, getiriyoruz. Gel. Heh. Evet. Geldi. Kaça geldi? Buyurun. Kaça geldi? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaça geldi filtre? yirmi ikiye. Pardon, özür. Kaça geldi? yirmi ikiye. Niye? Bak kaldı. Burada kaldı. Gitmez. Ha şurada. Ben de nerede diyorum. Buyur. Bur- burada bir çentik var. Şurada bir çentik var. Buradan öteye gitmiyor. yirmi iki. Yani diyor ki sana yirmi ikiden aşağı sen niye balık besliyorsun? Bu ısıtıcıyı kullanamazsın. Isıtıcı, eğer akvaryumun suyun yirmi bir ise kalibre edemiyorsun. yirmi ise yine kalibre edemiyorsun. Yani yirmi derecede, on dokuz derecede, yirmi ikinin altında bir derecede bu ısıtıcı kullanma kardeşim diyor. Bu E H M'in açıklaması bu. Böyle bir şey olur mu ya? Su yirmi ikinin altındaysa bu ısıtıcıyı hiçbir şekilde kalibre edemiyorsun. yirmi ikinin altında hiç balık besleyenimiz yok mu? Yunuslar var, Japonlar var, koyler var. Dünya kadar balık var ya. Ben senin eşitlediğin ağırlıkta mı yapmak zorundayım ayarlarda? Ha şu da var, yirmi iki ile yirmi altı. Şimdi akvaryumun suyu yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz ise yine kalibre edemiyorsun. Flower horn var otuz derecede. Diskus var. Ne yapacaksın? Suyu yirmi altıya çekip kalibre edip ondan sonra mı otuz yapacağım? Ya böyle bir mantık var mı ya?
Ve parmaklarımızın halini bir görsen tırnaklarım kırıldı. Neymiş? Kalibrasyon yapmakmış. Bütün tırnaklarımızı kırdı. Bunun hatasını anladı. Beyefendiler anladı. Şu an kalibrasyonsuz modeli çıktı. Bu kalibrasyondan bütün herkes şikayetçi. Türkiye, Türklere bir bakın. Forumlara bir gezin. Ya yapamıyoruz arkadaş biz. Bize uymuyor. Ha sen kendi ırkına göre yapmış olabilirsin ama biz yapamadık. Biz bunu yıllardır beceremedik bu kalibrasyon olayını. Forumları geziyorum. Karnım ağrıdı gülmekten. Adam yirmi iki ayarladım diyor. Isı yirmi altı diyor. Biri diyor yirmi sekiz yaptım diyor. yirmi ikide geziyor diyor. Yani bu ne saçma bir şey ya. Gidip yüz liralık Çin malı alıyorum. Eskiden otuz kırk liraydı. Markası söylemeyeyim. yirmi yapayım yirmide duruyor. yirmi iki yapayım yirmi ikide duruyor. yirmi yedi yapayım yirmi yedide duruyor. Ya arkadaş sen bizi niye üzüyorsun böyle ya? Bulmaca gibi. Vay kalibrasyon ayarıymış. Vay başka bir sağlam termometre ile akvaryum ısısını ölçecekmişsin. Vay ısı şu aralıkta olacakmış. Ha bazı kanallarda diyor ki yirmi yedi, yirmi dört ile minimum yirmi sekiz diyor. Hayır. yirmi ikiye kadar düşüyor. yirmi iki ile yirmi altı arasında. Bazı kanallarda yirmi dört yirmi sekizin aşağısında yukarısında kalibrasyon olmaz diyor. Bu yirmi iki ile yirmi altı arasında kalibrasyon oluyor. Üstünde altında kalibrasyon olmuyor. Yani diyor ki bu aralıklarda akvaryum suyunu ve balığınızı besleyin. Bunun üstüne ben karışmam diyor. Sayın Ehem. altı yüz liralık beş yüz liralık Ehem böyle diyor. Ee, bilinen yanlışlarda part iki videomuzda buydu. Ee, herkese iyi günler.